Sayın Başbakanım, al ben bir esnafım, ben bir esnafım.
Sayın Kemal Derviş'in hazineden sorumlu Devlet Bakanlığı'na atanması ile ilgili kararname imzaya açıldı.
Çocuklarımızın aç kalmasını istemiyoruz.
Bir dilim ekmeğimize buyur Allah alsınlar.
İnsanca bir soru sormak istiyorum.
Bugün Türkiye %30 fakirleşmiştir.
Hasretimizi kaybettik, şerefimizi kaybettik, her şeyimizi kaybettik evlat.
Evimize götürecek ekmeğimiz yok, açımız yok. Perişanız.
Acım dilemiyorum ya.
Türkiye gitmiş, hepimiz açlıktan öleceğiz herhalde.
Biz bunlara güvenerek bu kredileri kullanmak durumunda kaldık.
Vah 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 memleketime diyorum. Böyle niye yaptılar? Kim yaptı? Vah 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 bunu yapanlar.
Reel sektörün sabırla ve iyi niyetle beklediği iç talebe dayalı büyümenin
Devlet geleneklerimizde yeri olmayan, eşi görülmedik bir davranışta bulundu. Ya kendisine aynı üslup içinde yanıt bulunacaktım veya terk etmek zorunda kalacaktım. Onun için toplantıdan çıkmayı tercih ettim. Ciddi bir krizdir bu.
Tabii Türkiye'de yaşanmakta olan kriz gittikçe derinleşiyor.
Yarın geniş bir değerlendirme yapacağız. Ondan sonra zannediyorum kamuoyuna da bir açıklama yapacağız.
Ulaştırma Bakanlığı görevini üstlenmiş olan Enis Öksüz Bey benim talebim üzerine görevinden ayrılmıştır.
Ben böyle gördüm, böyle yaptım.
İstifalar sürecek bir zaman DSP'nin parçalanması için bir çaba içinde olmadım arkadaşlar.
Bütün gelişmeleri gözden geçirdik. Hem ekonomik hem sosyal hem siyasal çok güzel bir çalışma oldu. Birlikte hareket etmeye devam ediyoruz. Çok yoğun olarak çalıştık.
Bildiğiniz gibi koalisyon ortaklarımız seçime karar verdiler. Bu büyük bir hata oldu. Kendi kendimize intihar oldu adeta. Bu kadarını beklemiyordum ama çok da yadırgamıyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu seçimlerde baraj altında kaldığı görülmektedir. Beklenilen bir durum değil. Sorumluluk şahsıma ait.
Yönetemeyen bir demokrasiden yöneten bir demokrasiye geçiş için oy verdiniz.